Geçici madde 3. Bu kanunla kurulan mahkemelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere ilişik cetveldeki kadrolar, Adalet Bakanlığı Taşra Teşkilatı kadro cetvelinin mahkemeler bölümü hakimlik ve savcılık sınıfı ile diğer ilgili bölümlerine eklenmiştir. Genel Kadro Kanunu çıkıncaya kadar bu kadrolarda, ekli cetvel ile sınırlı olmak koşulu ile yapılması gereken her türlü değişiklik. Hakimlere ait kadrolar için Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulunca, diğerleri için ise Maliye Bakanlığınca yapılır. Geçici madde 4. Bu kanunla kurulan mahkemelerin göreve başlaması ile görevleri sona erecek olan muvazzaf itiraz komisyonları ve Vergiler Temyiz Komisyonu mensuplarından bu mahkemelere atananların Maliye Bakanlığı kadro cetvellerinde yer alan kadroları, atama işleminin tamamlanması tarihinden itibaren iptal edilmiş sayılır. Bu kanunla kurulan mahkemelerin göreve başladıkları tarihte, Vergiler Temyiz Komisyonu ile Muvazzaf İtiraz Komisyonları raportörlüklerinde 2 yıllık hizmet sürelerini tamamlamamış olan raportörler Adalet Bakanlığı'nca idari yargı hakim adaylığına atanabilirler. Muvazzaf İtiraz Komisyonları ile Vergiler Temyiz Komisyonu mensuplarından, bu kanunla kurulan mahkemelere atanmayanlar, Maliye Bakanlığı'nda durumlarına uygun başka kadrolara atanırlar ve kadroları atama işleminin tamamlanması tarihinden itibaren iptal edilmiş sayılır. Geçici madde 5. Geçici birinci maddeye göre mahkeme başkan ve üyeliklerine atananlardan mesleğe uyum sağlayamadıkları hakimler ve savcılar yüksek kurulunca tespit edilenlerin kurulca Başbakanlığa bildirilmesi üzerine, ek gösterge ve ödenekleri hariç olmak üzere, bulundukları derece ve kademe aylıklarına uygun genel veya katma bütçeye dahil idarelerdeki başka bir göreve atanmaları Başbakanlıkça sağlanır. Bu hüküm, atanma tarihinden itibaren ancak iki terfi süresi için uygulanabilir. Geçici madde 6.
Bu kanunla kurulmuş olan mahkemeler göreve başladığında, bu mahkemelerin görev ve yetki alanlarına giren konularda daha önce Danıştay'a açılmış olan davalar ve işler Danıştay'ca sonuçlandırılır.
Bu kanunla yargı görev ve yetkileri kaldırılmış bulunan komisyonlar ve kurullarca verilmiş olan kararlar, Danıştayca bozulduğu takdirde dosyaları ile birlikte yetkili idare veya vergi mahkemesine gönderilir. Geçici madde 7. Bu kanuna göre kurulan mahkemelerin göreve başladığı tarihte, bu kanun hükümleri uyarınca idare mahkemelerinin görev alanına giren uyuşmazlıklardan dolayı yargı yetkisi kaldırılmış kurullara ve komisyonlara itiraz edilmemiş, dava açılmamış ve henüz itiraz veya dava süresi sona ermemiş olanlar hakkında yetkili idare mahkemesinin göreve başladığı tarihten itibaren 60 gün içerisinde bu mahkemelere dava açılabilir.
Bu kanuna göre kurulan mahkemelerin göreve başladığı tarihte, yargı yetkisi kaldırılmış kurul ve komisyonlarca karara bağlanmış ve Danıştay'a başvurma süresi geçmemiş kararlar hakkında 60 gün içinde Danıştay'a başvurulabilir. Geçici madde 8. Bu kanuna göre kurulan mahkemelerin göreve başladığı tarihte, vergi mahkemelerinin görev alanına giren uyuşmazlıklardan dolayı vergi itiraz komisyonlarına ve Gümrük Hakem Kurulu'na itiraz edilmemiş ve henüz itiraz süresi sona ermemiş olanlar hakkında, 60 gün içerisinde yetkili vergi mahkemesine dava açılabilir. Bu kanuna göre kurulan mahkemelerin göreve başladığı tarihte, vergi itiraz komisyonlarınca verilmiş olup vergiler temyiz komisyonu veya Danıştay nezdinde temyiz edilmemiş ve temyiz süresi geçmemiş kararlar hakkında 60 gün içinde Danıştay'a dava açılabilir.
Bu kanuna göre kurulan mahkemelerin göreve başladığı tarihte Vergiler Temyiz Komisyonu ve Gümrük Hakem Kurulunca verilmiş olup Danıştay'a başvurma süresi geçmemiş kararlar hakkında 60 gün içinde Danıştay'a dava açılabilir.
Geçici madde 9. Bölge idare mahkemeleri, idare mahkemeleri ve vergi mahkemelerinin göreve başladıkları tarihte vergi itiraz komisyonları ile Gümrük Hakem Kurulu'nda ve bu kanunla yargı yetkileri kaldırılmış diğer kurullarda bulunan ve henüz karara bağlanmamış olan dosyalar bir ay içinde yetkili ve görevli idare ve vergi mahkemelerine devredilir. Geçici madde 10. Vergi itiraz komisyonları ve Gümrük Hakem Kurulu'nda mevcut dosyaların vergi mahkemelerine devir esasları Adalet ve Maliye Bakanlıkları ile Gümrük ve Tekel Bakanlığı'nca müştereken tespit olunur. 2. Bu kanunla yargı yetkileri kaldırılmış olan diğer kurullardaki dosyaların idare mahkemelerine devir esasları Adalet ve İçişleri Bakanlıklarınca tespit olunur. Geçici madde 11. Vergi mahkemelerinin göreve başladıkları tarihte Vergiler Temyiz Komisyonu'nda bulunan dosyalardan. Bu kanunun 7. maddesi gereğince tek hakim tarafından çözümlenebilecek nitelikte olanlar, yetkili bölge idare mahkemelerine, diğerleri Danıştay'a gönderilir ve bu mahkemelerce sonuçlandırılır. Yukarıdaki fıkra gereğince devredilen dosyalar hakkında aşağıdaki esaslar uygulanır. Bu dosyalar için ek yargılama gideri ve harç alınmaz. Bu dosyaların posta giderleri Maliye Bakanlığı bütçesinden karşılanır. Vergi Usul Kanunu hükümlerine göre Vergiler Temyiz Komisyonu'nda tekemmül etmiş dosyalar, İdari Yargılama Usulü Kanunu hükümleri uygulanmaksızın tekemmül etmiş sayılır. Danıştay'da savcının düşüncesine ilişkin hükümler saklıdır. Bu dosyalar için duruşma yapılması ilgili daire veya mahkemenin kararına bağlıdır. Bu dosyalar için Vergiler Temyiz Komisyonu'nca yapılmış duruşma tebliğleri geçersizdir. Yapılan inceleme sonunda Vergi İtiraz Komisyonu kararı bozulursa, dosya, resen ve nihai olarak karara bağlanır.
Vergiler Temyiz Komisyonu'nca yürütmenin durdurulmasına ilişkin olarak verilmiş kararlar geçerlidir. Ancak bu dosyalar öncelikle karara bağlanır. Geçici madde 12. Danıştayca bozma kararı ile Vergiler Temyiz Komisyonu'na gönderilmiş ve bu komisyonca henüz karara bağlanmamış veya Danıştay'ın bozma kararı üzerine bu komisyonca kararı bozularak Vergiler İtiraz Komisyonu'na gönderilmiş ve bu komisyonca henüz karara bağlanmamış dosyalar, görevli ve yetkili vergi mahkemesine gönderilir ve bu mahkemelerce bozma kararı çerçevesinde incelenerek karara bağlanır. Geçici madde 13. Vergiler Temyiz Komisyonu'nca ara kararı ile Vergi İtiraz Komisyonu'na gönderilmiş dosyaların karar gereği yerine getirilmiş olanlarından, bu kanunun 7. maddesi gereğince tek hakim tarafından çözümlenebilecek dosyalar yetkili bölge idare mahkemesine, diğerleri Danıştay'a. Ara kararı yerine getirilmemiş olanlar ise, bu karara göre tamamlandıktan sonra ilgisine göre yetkili bölge idare mahkemesine veya Danıştay'a gönderilmek üzere yetkili vergi mahkemesine tevdi edilir. Geçici madde 14. Vergi mahkemelerinin göreve başladığı tarihten önce itiraz ve temyiz komisyonlarınca karara bağlanmış ve kararları tebliğ edilmemiş dosyalar tebliğ işlemleri yerine getirilmek üzere göreve başladıkları tarihten itibaren bir ay içinde yetkili ve görevli vergi mahkemesine gönderilir. Bu dosyaların posta giderleri Maliye Bakanlığı bütçesinden karşılanır. Geçici madde 15. Kurulacak mahkemelerin ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Adalet Bakanlığı bütçesi içinde mevcut veya yeniden açılacak tertiplere Maliye Bakanlığı bütçesinin ilgili tertiplerinden aktarma ve bununla ilgili diğer işlemleri yapmaya Maliye Bakanlığı yetkilidir. Geçici madde 16. Bu kanunun uygulanmasında, 27 Ekim 1980 tarih ve 2324 sayılı Anayasa düzeni hakkında kanun hükümleri saklıdır. Geçici madde 17. Bu kanunun geçici 1. maddesine göre bölge idare, idare ve vergi mahkemeleri başkan ve üyeliklerine atananların göreve başladıkları tarihten itibaren 3 yıl içinde emekliliklerini istemeleri halinde emeklilik işlemleri, kazanılmış hak ve aylık derece ve kademeleri ile birinci derecenin son kademe aylığının kazanılmış hak olarak alanların, idari yargı hakimliğine atanmadan önce alabilecekleri ek göstergeler dikkate alınmak suretiyle yapılır. İdari yargı hakimliğine ait ek göstergeler uygulamada dikkate alınmaz. Geçici madde 18. Bu kanunun değişik 7. maddesinin 1 ve 2 numaralı fıkra hükümleri, değişikliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce, idare ve vergi mahkemelerince nihai olarak karara bağlanmış davalar ile Danıştay'ın bozma kararı üzerine kararı bozulan mahkeme yeniden bakılan davalarda uygulanmaz.
Geçici madde 19. Bu maddeyi ihdas eden kanunla, bu kanunun ikinci maddesinin 4 numaralı fıkrasında yapılan değişikliğin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 6 ay içinde Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu tarafından mahkemeler arasındaki iş bölümüne ilişkin olarak karar verilir ve bu karar resmi gazetede yayımlanır. Kararda mahkemelerin iş bölümü esaslarına göre çalışmaya başlayacakları tarih de belirtilir. Mahkemelerin iş bölümü esaslarına göre çalışmaya başlayacakları tarihe kadar açılmış olan davaların görülmesine bulundukları mahkemelerde devam olunur. Geçici madde 20. Adalet Bakanlığı, bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 3 ay içinde, kanunun, bu kanunla değişik 3. maddesinde öngörülen bölge idare mahkemelerini kurar. Bölge idare mahkemelerinin kuruluşları, yargı çevreleri ve tüm yurtta göreve başlayacakları tarih, resmi gazetede ilan edilir. Mevcut bölge idare mahkemeleri, yeni kurulan bölge idare mahkemelerinin göreve başlayacakları tarihe kadar faaliyetlerine devam ederler. Yeni kurulan bölge idare mahkemelerinin göreve başlayacakları tarih itibarıyla mevcut bölge idare mahkemelerinde bulunan dosyalar, yargı çevreleri dikkate alınarak yeni kurulan bölge idare mahkemelerine devredilir ve ilgili dairelere tevzi edilir. Yeni kurulan bölge idare mahkemelerinin göreve başlama tarihinden önce Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulunca bu mahkemelerin başkanları, daire başkanları ve üyelerinin atamaları yapılır. Bölge idare mahkemelerinde görev yapacak diğer personelin atamaları da aynı süre içinde yapılır. Yeni kurulan bölge idare mahkemelerinin adalet komisyonları da bu mahkemelerin göreve başlayacakları tarih itibarıyla oluşturulur. Geçici madde 21. 31 Aralık 2020 tarihine kadar Bölge İdare Mahkemesi üyeliğine, hakimlik ve savcılık mesleğinde fiilen en az 6 yıl görev yapmış ve üstün başarısı ile Bölge İdare Mahkemesi'nde yararlı olacağı anlaşılmış bulunan idari yargı hakim ve savcıları arasından atama yapılabilir. Yürürlük. Bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme. Bu kanun hükümlerini Bakanlar Kurulu yürütür. 2576 sayılı kanunun 7. maddesinde değişiklik yapan hükmü sebebiyle idari yargı mercilerince görevsizlik kararı verilemez.